Altay Dağları Türk'ün kartal bakışlı ve uçuşlu haşmetine, demir pençeli kudretine ve bozkurt yalnızlığına mekan olmuş, dünyayı devletine küçük gören cihangirlik sevdasına besteler yapmış bir ilham ocağıdır. Türklerin batıya yönelişi dünya tarihinin en önemli gelişmelerinden biridir. Öncesinde ve sonrasındaki hadiseler düşünüldüğünde Türklerin batıya yürüyüşü tam bir dönüm noktasıdır. Çağrı Bey ise on birinci yüzyılda Orta Asya'dan sonraki ikinci ana yurdumuz olacak Anadolu'yu keşfetti. Bu sefer sonunda her bakımdan Türk'ü Anadolu'ya, Anadolu'yu da Türk'e kavuşturmayı planlayan Çağrı Bey, kardeşi Tuğrul ile birlikte büyük gaye için yürüyüşe geçti. Selçuklu adı o zamanlar yeni yeni Selçuk Bey'in ölümünden sonra kullanılmaya başlamıştı. Oğuz boyu aslında kalabalıktır. Fakat baskı altında toprakları yok, siyasi birlikleri yok. Bu yüzden Harzem'de bir müddet oturmaya çalışıyorlar, olmuyor. Baskılar karşısında Maveraünnehir dediğimiz Aral Gölü'nün güneyindeki iki büyük nehir arasına çekiliyorlar. Fakat orada da hep baskı, baskı, baskı. Bir tarafta Karahanlılar, bir tarafta Gazneliler, Samanoğullarının devamı ve başka beylikler var. Mesela Selçukluların Şahmelik diye müthiş bir düşmanı var. Bir bayram günü tahminen dokuz yüz yetmişli yıllar Şahmelik baskın yapar. Oğuzların sekiz bin askerini katleder. Onlar da kaçmak zorunda kalırlar. Böyle felaketler içinde yaşayan bir topluluk. Maveraünnehir'e geldiklerinde orada da barınma imkanının bulunmadığını görürler. Çok başarılı bir kumandan, gözü pek, yılmaz, müthiş bir asker olan Çağrı Bey, ben batıya doğru gideyim, barınacak topraklar arayalım, bulalım ve oralara göç edelim. Biz burada rahat yüzü göremeyeceğiz der. Tuğrul Bey ile anlaşırlar. Çağrı Bey üç bin atlının başında Horasan'dan geçer. Horasan o zamanlar Gaznelilere bağlı, zapturapt altında bir yerdir. Buna rağmen Çağrı Bey üç bin atlıyla Horasan'ı baştan başa geçerek Azerbaycan'a, oradan da Anadolu'ya gelir. Bizans kaynakları gelen bu atlılardan şöyle bahseder. Uzun mızraklı, uzun saçları rüzgarlarda dalgalanan ve atları rüzgar gibi esen süvariler. Anadolu'nun birçok yerini gezer. Ermeni, Gürcü, Rum tekfurlarını falan önlerine kim çıkarsa yenerler. Bu bir keşif harekatıdır. Geriye dönerler. Ama Çağrı Bey, Gazneli kumandanının onları bir daha oradan geçirmeyeceğini bildiğinden askerlerini dağıtarak onlara teker teker gruplar halinde ülkenin muhtelif yerlerinden geçin, Tuğrul Bey'in yanına gidin der. Kendisi de tüccar kılığında Horasan'ı geçerek Tuğrul Bey'le buluşur. Çağrı Bey kardeşine biz gideceğimiz yeri bulduk, Anadolu'ya gidip yurt edinmemiz lazım der. Bu keşif harekatı bin on sekiz bin yirmi bir yılları arasındadır. Mesafe oldukça uzak olduğundan göç hareketi oldukça zaman alır. Selçuklular devlet olmak için bin otuz beşten başlayarak Gaznelilerle büyük mücadeleler yaparlar. Yaptıkları iki savaşta Selçukluların kesin galibiyetiyle bitmiştir. Nihayet bin kırkta Gazneli Mahmud'un oğlu Mesud'un kendisi meşhur Dandanakan Savaşı'nda Selçuklulara yenilir. Selçuklu Devleti'ni kurduklarında Çağrı Bey kardeşi için devlet adamı olmanın bütün vasıflarına sahiptir. Devleti benden daha iyi yönetecektir. Onu sultan yapalım demiş ve ilk sultan Tuğrul Bey olmuştur.
yirmi dört Oğuz boyu içinde protokol bakımından en önde bulunan Kayı aşiretinin Anadolu'daki ilk görünüşleri Malazgirt'te Sultan Alparslan'ın mahiyetinde muhteşem bir zaferle gerçekleşmiştir. bin yetmiş bir Ağustos ayında başlayan Kayı iskanı Artuk Bey'in kayılı icraatı sayesinde Fırat ve Dicle markalı yurtlara uzanmıştır. Bursa Ovası'nda on üçüncü asrın son yirmi yıllık dilimine gelinceye kadar Türk'ün Anadolu diyarında yaşadıkları en sert tecellisiyle hakikat olmasına rağmen Alperen silüetli o Anadolu fatihleri maceralarını masal örsünde döve döve zihinlere nakşediyorlardı. O yüzden Malazgirt Zaferi'nin ardından kopup gelen Anadolu merkezli gelişmeler ancak masal ölçülerine sığabilecek büyüklükte hakikatlerdi. Alparslan'dan sonra Melikşah hükümdar olduğu zaman Karadeniz kıyılarına kadar seferler yapıyor. Selçuklular o kadar güçlenmişlerdi ki Melikşah'ın gittiği yerlerde ordusunu görenler kendiliklerinden kalelerini teslim ediyorlardı. Karadeniz'e ulaştığı zaman Melikşah kılıcını üç kere denize daldırıp çıkarır ve şöyle dua eder. Ya ilahi, şu deniz önüme çıkmasa adını gideceğim yere kadar götürürdüm dedikten sonra defalarca Allah'a şükreder. Suriye'ye indiği zaman yine aynı hareketi yapar. Kılıcını Akdeniz'in sularına atar. Kıyıdan bir avuç kum alır, babasının Merv'deki mezarına koyarak "Baba, müjdeler olsun, oğlun dünyanın sonuna kadar hakim oldu" diyecektir. Takip edenlerde mecal bırakmayan bu hikayenin bin iki yüz otuzlu yıllarına gelindiğinde tüm Anadolu Oğuzları gibi Kayı obaları da Alaaddin Keykubat'ın yüksek hakimiyetinde tek yürek, tek vücut olmuşlardı. Çok büyük bir kahraman portresine adını yazdıran Celaleddin Harzemşah aynı büyüklükte strateji bilgisine sahip değildi. Yanlış adreste ve çok mahsurlu bir şekilde aradığı istikbalini on Ağustos bin iki yüz otuz günü Yassıçemen'de dipsiz kuyulara attı. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat ile Celaleddin'i yeni bir kardeş kavgasında karşı karşıya getiren Yassıçemen Muharebesi Alaaddin lehine biterken Türk tarihinin ekmek teknesine Osmanlı hamurunu koyup mayalanmaya bırakıyordu. Yarım asır sonra bu maya tutup da üstüne su serpmek ihtiyacı duyulduğunda bakraçların daldırıldığı yer Nilüfer Çayı olacaktı. Gündüz Alp'in Caber Kalesi yakınlarında Fırat Nehri'ne düşerek vefatı, idaresi altındaki Kayı Alplarını oğlu Ertuğrul'a bırakması demekti. Ertuğrul'un Caber'den Erzincan'a giderken Yassıçemen'e uğraması, muharebeye tutuşan iki orduyu dağ zirvesinden seyredip tarafların Türk olduğunu anlayınca zayıfın yanında yer alması, Alaaddin'in bu yardım sayesinde Celaleddin'i mağlup etmesi ve Ertuğrul'a önce Karacadağ'ı sonra Söğüt Domaniç yöresini yurtluk olarak vermesi, masal kokusu sinmiş Kayı güzellemesinin ilk sayfalarını oluşturmuştu.
Kendilerini yassı çemende ispat etmiş olan Ertuğrul ve gazilerinin uçlardaki serhat bekçiliği Konya Sarayı'nı da rahatlatıyordu. Ertuğrul Gazi ile ona omuz veren bir avuç kayı yiğidi bin iki yüz otuz bir bin iki yüz seksen bir arasındaki elli yılı Söğüt Kışlağı ile Domaniç Yaylası'nın sihirli toprağına dünyanın gelmiş geçmiş en muazzam ve en muhteşem devletinin tohumunu ekerek ve o tohumun yeşermesini bekleyerek geçirdiler. Ekilen tohumun yeşermesi Osman Bey'in damarlarına yürüyen hanlık muştularıyla başlamıştı. Önce Kulacahisar'ın, hemen ardından da Karacahisar'ın Osman Bey tarafından fethi, Söğüt civarındaki bütün ağızlarda Osmanlı cümleler kurdurmuştu. Aslında kurulan bu cümlelerle birlikte Osmanlı'ydı. Asya'nın kadim ahalisi Türkler, bin iki yüz doksan dokuzda Osman Bey'in adalet taşının üzerine oturttuğu devlet ile İslam coğrafyasının genellikle hakimi, dini müesseselerin hizmetkarı oldular. Kanlarını bu yolda, canlarını bu uğurda harcamaktan hiçbir zaman geri durmadılar.